Evet, İbrahim Uyar İlkokulu öğrencileri, hepiniz Kahoot bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Sorumluluk konulu bilgi yarışmasını şimdi başlatacağım. Hepinize başarılar diliyorum. Başlıyoruz. Yardım etmek, kamu mallarını korumak hepimizin topluma karşı olan sorumluluklarındandır. 16 kişi buna doğru cevap vermiş. Devam. Evet, sorumluluklarımızı yerine getirmezsek neler olur sorusuna kargaşa olur demiş bütün yarışmacılar. Evet, sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizde toplumda düzen olur, başarı olur, birlik ve beraberlik sağlanır. 10 öğrencimiz oyun oynamayı işaretlemiş. Çocuklar, başkalarının hakkına saygı göstermek, çevremizi temiz tutmak, derse zamanında gitmek, bunlar bizim belli başlı sorumluluklarımızdır.
Evet, aşağıdakilerden hangisi okula karşı sorumluluğumuzdur? Evet çocuklar, ödevlerimizi yapmak, dersi dinlemek, okula zamanında gitmek, şu anda da canlı derslerimize zamanında katılmak. Yani hepsi okula karşı olan sorumluluklarımızdır. Devam ediyorum. Hangisi sorumluluk sahibi insanın özellikleridir dedik. Sorumluluk sahibi insanlar çocuklar özgüvenli olurlar, ahlaklı ve erdemli olurlar, verdikleri sözü tutarlar. Yani hepsi şıkkı doğru cevap oluyor. Evet, son sorumuza geldik. Bakalım son sorumuz neymiş? Evet, çok güzel. Bunda da bütün öğrencilerimiz doğru cevabı verdiler. Evet, bakalım şimdi sonuçlarımıza. Puanlama geliyor. Birinci, evet, üçüncü Azra Kaplan, ikinci Yağmur Hazır ve birinci başından beri aynı kişiydi sanırım. Evet, Rüzgar da yarışmamızda birinci oldu.